Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar, Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Geyveli, Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Muhammed Aydoğar ve partililer, altı Şubat depremlerinin ikinci yıldönümü dolayısıyla Saitbey sitesi önünde şehit olan vatandaşları anmak için bir araya geldi.
Ey iman edenler! Allah'tan sabır ve namazla yardım isteyin. Biliniz ki Allah sabredenlerle beraberdir.
Tabii ki çok büyük acılar yaşandı. yedi nokta yedi ve yedi nokta sekiz büyüklüğünde iki depremin merkez üssü Maraş olması. Tabii ki bunlar e, çok acı olaylar. Rabbim bir daha böyle bir acılar, felaketler göstermesin. Burada da işte Sait Bey Apartmanı'nın e, geçmişteki enkazı üzerinde bulunuyoruz. Burada da kırk beş tane şehidimiz vardı. Tabii ki bütün deprem şehitlerini biz e, inşallah mekanları cennettir kesinlikle. Cenab-ı Allah öyle diyor. Depremde ölenler şehittir diyor. Ve e, bu acıların bir an evvel son bulması ve dirençli şehirlerin ve sağlıklı bir binaların olmasıyla beraber inşallah gelecek adına umutlarımızın olması ve oradaki yaraların sarıldığına dair bizim e, beklentilerimiz çok yüksek. Rabbim tekrardan Allah rahmet eylesin diyoruz ve e, acılarınızı paylaştığımızı ifade ediyorum.
Bugün depremin üzerinden iki yıl geçti ve depremin ikinci yıl dönümünü yad ediyoruz. Tabii altı Şubat depremi belki de dünya tarihinin görmüş olduğu en büyük yıkıcı etkisi olan kara depremlerinden bir tanesi. Ne yazık ki bunu şehrimizde bizler yaşamış bulunduk. Tüm şehir olaraktan cenaze evine dönmüş bir şehriz. Tabii bunun acılarını, bunun hissiyatını yaşayanlar bilir. Cenab-ı Allah bu millete böyle acılar, böyle felaketler bir daha yaşatmasın. altı Şubat depreminde şehit olan kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Ve Kahramanmaraş'ımıza da ülkemize de Cenab-ı Allah bir daha böyle afetler, felaketler yaşatmasın diyorum.